Murder Mystery oynuyoruz. Oynuyorduk. Yuh am. Yani. Neyse, ben şuraya gireceğim. Buraya kimse. Heh, ben burada izleyeceğim millet. Hatta dur. Şuraya çıkabilirsem. Ne yapıyorum lan? Aslında gördüğüm ilk kişiyi sıkacaktım ama. Hangisi katilde? Bu katilde. Hatırlıyorum. Görsel hafıza iyidir. Ya ne yapıyorsunuz? Mal mısınız? Bu bekliyor. Bu da bekliyor. Nişan alınmıyor. Bir de gördüm bunu ha. Bak şurada. Bakayım nerede? Bundan bak, bu adamdan bakınca görünmüyor da şundan bakınca nişan işareti var şurada. Oyun bitsin artık. Evet. Oyunu bilmeyen şey katil. Bir reset çekti lan. Tabi yani direkt ilk gördüğü kişiyi kesti. Tabi ben de boktan şansım ile saniyede geberdim. O yüzden ben bu Murder Mystery'nin tepenizi çıkarın. <laughs> Kafasına çıkacak. Kafasında zıplayayım bir saat. Kaybetti. Ehe. O zaman bir saniye lan, ben şerif oynayamıyorum. <laughs> Benim nişanım boktan. Benim boktan çok güzel bir nişanım var. Bu benim yanıma geliyor.
Ah be. Oğlum nişanda bokum lan ben. Al maç bitti. <laughs> Maç bitti lan. Kapıyı kapattı. Kapıyı kapattın da sanki oradan geçebileceğim. Kapıyı kapattı geçti ama ya. Ben niye şerif oluyorum sürekli? Benim nişanım boktan oğlum. Bok bok bak bok. Ha kızı gördü sonunda. <laughs> Mal niye oynamıyorsun? Bunun nişanı iyi diye düşünüyorum. Holus kim? Holus, Holus. Ya bokmuş lan bu. Silah aldı mı ki lan? Silah bile almamış. Gerizekalı. Gerizekalı daha silah bile alamadı. Görüleceksin kardeşim. Kaç bence. Bu yine backpack'i fullledi bu arada. Sen niye sürekli backpack'i fullüyorsun? Back demişim. Altın çuvalını niye sürekli fullüyorsun sen? Kız hala fark etmedi yemin ediyorum ha. Kaç saat oldu lan? Çık, saklanıyor bu arada. Geliyor. Kaç. Kaç, oraya kaçılmıyor. Ağzına ettiğini. Oraya kaçılmıyor. Mal mısın? Bak bir de oraya kaçılmıyor sanıyor ya. Oğlum millet mal mal. Harbiden mal. Ay şimdi telefondan, şimdi ben de kazanamıyorum diye. Ben de mal değilim yani, telefondan oynayamıyorum ben. Evet, telefondan oynayamıyorum. Telefonda bok gibi. <laughs> Zaten bilgisayardan da düzgün oynayamıyorum. Kazanan kimdi? Bilmiyorum ama bulursam kazananın kafasında zıplayacağım. Bir kere böyle yapmıştım, millet sinir olmuştu. Küfür bile olmuştu. Hay ben senin masumunun da ağzının da içine.
He kanka. <laughs> Elit şu an adam. Adam katil mi bu? Kesin gelecek bu arada. Gelecek. Herhalde burada bunda bir sınır yok diye düşünüyorum. Aslında şuranın tepesine atlayabilir miyim lan ben? O kadar iyi miyim ki? Gerçek hayatta tarzanlık. Evet, atladım. Atlamaz olaydım. Kaldım burada. Oraya çıkarsam kalacağımı biliyordum zaten. Takım o kadar küçük yerde. Gördü. Kafasından zıplasaydım daha iyiydi. Hayır, şimdi bunları Türk sanmayın. <laughs> Bunların hiçbirinin Türk olduğunu sanmıyorum ben çünkü. Çünkü oğlum zaten oyun otomatik olarak Türkçe'ye çeviriyor. Nerede ben özel yerime gireyim. Özel. <laughs> Kişisel alan. Evet. Buradan haritanın dışını görüyorum. Gerçekten haritanın içi de zaten bok gibi, dışarı da bok gibi. Ne bir ha. Şuraya çıkmayın. Oğlum ses kasma. Bak ses kasma taktiği işte. Minecraft'ın şey taktiği işte. Ses kasma. Altın toplamaya başlarsan ses kasmış olur. Ses yani sesi duyuyor. Nereden geldiği belli oluyor. Ölme şekline bak ya. Sanki şut atıyormuşum gibi öldüm yemin ediyorum. Kardeşim bu arada seni görecekler. Burayı biliyormuş bu. İşte ben buradan atladım. Buraya geldim, burada öldüm. Benim nasıl içimden geçti lan? <laughs> Anlayamadım. Neyse oğlum hadi. Dur.
Öldürmedi ya. Öldürmedi. Böylece kazandık. Tabii katil olmamız gerekiyor. Ama ben bunu nasıl öldüreyim? Benim normalde toplamım 9'dur. Yani 9 değil de böyle 8. Şu ben böyle ise neredeyse hiç oynamıyorum. Şuraya gireyim hemen ben. Hop. Şuraya da çık. Bir çık. Çık şuraya. Çık. Çık. Tamam. Burası kişisel. Bu da benim saçım görünüyor. Gözlerim de görünüyor. Ne geliyor? Masum. Mabuk. <laughs> Mabuk. Mabuk. Gelen var mı? Yok. Gelmesin zaten. <laughs> Sanki çok istiyorum. Tamam. Şu değil. O değil. Neyse. Naruto kıyafetli bir yavşıyor. <laughs> Ha bu noob'tu zaten. O noob'tu lan zaten. Bir level. Benim ama ben normalde 8'im. Sen kaybettin. <laughs> Aa, dur kendimi klonlayacağım. Kendimi klonlayacağım. Kendimi klonlayacağım. Çekilin. Ya başımda niye geziyorsun? Aptal. Hadi. Bekliyorum. Buraya nasıl tırmandım? Merdiven mi bu? Buraya tırmandım az önce ama. İyi. Ayda yılda bir. İçime girmeyin. Şimdi tek birini bulmam lazım. Tek gezen. Tek gezen biri var mı? Tek. Altın toplamamaya çalışacağım. Çünkü ses kasıyor millet. Ah. Benim çektim bir an ama korkudan. Korkudan <laughs> bıçağı çektim. Sen ne bekliyorsun? Ya tıklayamadım. Milleti nasıl alamadım? Sıktı biri.
Fırlattım belli değil. Ha. Fırlata basıyoruz. Çekiyoruz. Gördüm ki şuraya saplıyor. Oğlum telefon daha kolay lan. Gerçekten telefon daha kolay. Aldım. Aldım. Geliyor. Kaybetmedim ki. Kaybetmedim. Yani kaybetmesem de milleti bayağı kestim yani. Oo, 5 masum mu? Oha. Lan sadece 5 masum yok ettim diye 2 level attı lan. 2,5. Telefondan gerçekten daha kolay. Ya. Kabul. Telefondan oynamak daha iyi. Telefondan her şeyi oynamak daha iyi. Benim ne kadar para vermek 43 zaten yani abi gerçekten. Şuna 1000 para verebilir mi lan? 1000 altın oğlum, 1000 1000. Neyim ben? Şey. Şuradan ilk kişinin kafasına sıkıcı. Dalan ilk kişinin. Bu arada silah da aynı mantıkla çalışıyor.
Bıçak gezen biri var mı? Bu niye benim peşimden geliyor? Bıçak varmış gibi geliyor. Bıçak gezen var mı lan? Ya oğlum uzaktan nasıl öldürüyor? Uzaktan kill alıyor oğlum. Oğlum hack oynuyorsanız yemin ederim şikayet edeceğim. Oğlum şikayet edersem ban yiyebilirim. Ama ne alaka lan? Üzgünüm, ne alaka? Abi en iyisi şurada beklemekti gerçekten. Katil kim? Bu arada böyle bıçakla devreye gezerse gerçekten ölecek. Şerif kim lan? Bakalım. Evet. 47 level. Ve bir mal. Çünkü öldü. Gerçekten bir mal olmasan ölmezdin. Bu arada gerçekten bunları bulamayacak. Abi adam işine yemiş. Niye bu adamı vuruyorsun? Gerizekalı mısın? Evet, birini daha aldı. Bir bu kaldı zaten. Görebilir. Gördü oğlum seni. Kaçıyor bir de. Sapık öyle kaçarsan yakalar, senden daha hızlı. <laughs> Oğlum bu katiller niye böyle?
Gerçekten katiller niye böyle? Şu 47'lik, 47 levellik kız var ya, bence gerizekalı. Adam içine girmiş. Adam içine girmiş. Sen vurmuyorsun ya adam. Gerçekten. Gerçekten adamı niye vurmuyorsun, ben onu anlayamadım. Hayır, bazı şerifler var. Katili vurmuyor bilerek. Bazı şeyler var. Neydi lan? Ne yapıyorlar? Ha, evet. Aa, yok lan, hatırlayamadım. Unuttum. Ne çıktı? Bazı en sonuncu kişiyi öldürmüyor. Bazı katiller. Hatta evet, şimdi hatırladım. Bazı şerifler katil oynuyor sanki. Adamın elinde silah var. Kılıç oynar gibi dalıyor adamın içine giriyor yani. Kanka kardeşim şerifsin, niye adamın içine giriyorsun? Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kesin bir an bıçak çıkartacak birisi çünkü geri geri yürüyor. Bunlar da geri geri yürüyor ama. <laughs> Ya sen niye benim peşimi bırakmıyorsun? Aa. Oğlum millet herkesten korkuyor lan. Bu mu? Kaç. Aa. Herkesten uzak durmak lazım. Kesin bu katil değil mi? Bu uzun zamandır katil. Bir an birisi bıçak çekecek, fırlatacak. Ama bıçak çekse zaten fırlatması uzun sürer. Kimlik ortaya çıktı hoca. Kaç. Hoca ne alaka lan? Ya benim gittiğim yerde niye bu çıkıyor? He, bu ortanın <laughs> sebebini ben anladım. Bu orta çünkü işe yarıyor ha. Katillere genelde işe yarıyor ama şuraya pusuyor. Bak sonra şerif geliyor, şuna bakıyor. Ana bu adam katilmiş diye sıkıyor gidiyor. Ana. Lan bana mı sıkacaktın kız? Oğlum bıçağı çekeni gördüm bu arada, haberin var mı? Geldi. Şöyle bir öldü değil mi? Evet öldü. Kaçıyorum ben. Allah ne verdiyse. Lan. Ana. VPN gitti galiba. Galiba şu an çok kötü bir şey oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Galiba. Bu video buradan sonuna gelsin. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.